Merhaba, Gerçek Dosya'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Anadolu'nun ücra bir köyünde yaşanan ve akıllara durgunluk veren bir olayı, Köyün Altındaki Sesler dosyasını inceliyoruz. Her şey gece yarısını çoktan geçtikten sonra toprağın derinliklerinden gelen gizemli fısıltılarla başladı. İlk başta kimse bu sesleri ciddiye almadı. Rüzgarın uğultusu mu, yoksa eski su borularının gıcırtısı mı diye düşündüler. Hatta bazıları gecenin sessizliğinde hayvanların çıkardığı tuhaf sesler olabileceğine kendini inandırdı. Herkes duyduğu bu esrarengiz fısıltılara kendince bir mantık bulmaya çalışıyordu. Fakat sesler her geçen gece daha da belirginleşti, daha da ısrarcı bir hal aldı. Artık bu fısıltılar köy halkının huzurunu tamamen kaçırmıştı. Geceleri uyumak imkansız hale gelmiş, gündüzleri ise herkesin dilinde aynı konu vardı. Toprağın altından gelen o sesler neydi? Korku dolu bekleyiş, köyün en yaşlılarından yetmiş yaşındaki Zeliha Nine'nin bir gece ansızın köy meydanına koşup çığlıklar atmasıyla bambaşka bir boyuta ulaştı. Herkes onun etrafına toplandığında Zeliha Nine titreyen bir sesle bağırdı. "Benim adımı söylediler. Yemin ederim toprağın altından birisi Zeliha, kapıyı aç dedi." Bu olay köydeki korkuyu adeta bir salgına dönüştürdü. İnsanlar dehşet içindeydi. Bazıları korkudan evlerinin kapılarını kilitleyip dışarı adım atmaz oldu. Panik havası tüm köye yayılırken yaşlıların yıllardır anlattığı bir söylenti yeniden hatırlandı. Köyün altında Osmanlı zamanından kalma eski ve gizli bir tünel olduğu söyleniyordu. Bu geçidin yıllar önce çöktüğü ve artık kullanılmaz halde olduğu düşünülüyordu. Ancak şimdi bu fısıltıların o tünelden geliyor olabileceği fikri herkesin aklına düşmüştü. Yine de kimse bu söylentinin peşine düşüp araştırma yapmaya cesaret edemedi. Ta ki köyün muhtarı aniden ortadan kaybolana kadar. Muhtarın kayboluşu köydeki gerilimi en üst seviyeye çıkardı. Arama çalışmaları hemen başlatıldı. Kısa süre sonra muhtarın en son görüldüğü yerin yakınlarında cep telefonu bulundu. Ee, biraz ileride ise ayakkabıları duruyordu. Ama kendisinden hiçbir iz yoktu. Sanki yer yarılmış, içine girmişti. Tam da muhtarın kaybolduğu o gece köydeki birkaç kişi daha önce hiç duymadıkları bir ses duyduklarını anlattılar. Bu bir fısıltı değil, daha çok ince bir tıslama sesiydi. Sanki devasa bir şey köyün altında, toprağın hemen altındaki boşluklarda sürünerek ilerliyor, adeta köyün altını karış karış dolaşıyordu. Ee, bu yeni ses korkuyu daha da derinleştirdi. Köylüler artık bu olayın basit bir kayıp vakası olmadığını, daha karanlık ve anlaşılmaz bir şeyle karşı karşıya olduklarını anlamışlardı. Çaresizlik içinde son bir umutla dosyayı hazırlayıp Türkiye'nin en güvendiği isimlerden birini Müge Anlı'ya gönderdiler.
Olayın sıradan bir kayıp vakasının çok ötesinde olduğu dosyayı inceleyen ekibin dikkatinden kaçmadı. Müge Anlı ve ekibi ihbarın ciddiyetini anlayarak hiç vakit kaybetmeden köye doğru yola çıktı. Ancak köye vardıklarında onları garip, neredeyse ürkütücü bir sessizlik karşıladı. Sokaklar bomboştu. Pencereler perdelerle sımsıkı kapatılmış, kapılar kilitlenmişti. Kimse dışarı çıkmak, kimse konuşmak istemiyordu. Müge Anlı kapısını çaldığı birkaç evden sadece fısıltıyla cevap alabildi. Herkes aynı şeyden bahsediyordu. Toprağın altından gelen o seslerden ve muhtarın esrarengiz kayboluşundan. Ekip araştırmaya kaybolan muhtarın evinden başladı. Eve girdiklerinde ilk dikkatlerini çeken şey duvardaki derin tırnak izleri oldu. Sanki biri duvara tutunmaya çalışırken çaresizce tırnaklarını geçirmişti. Daha sonra alt kata, kiler olarak kullanılan bölüme indiklerinde ise yerde taze çamur izleri gördüler. Ama bu izler bir insanın ayak izine benzemiyordu. Daha çok ağır bir şeyin yerde sürüklenmesiyle oluşmuş gibiydi. Bir sürünme iziydi bu. Tam o sırada evin temeline çok yakın bir noktadan ritmik ve metalik bir ses yükselmeye başladı. Tak, tak, tak. Ses o kadar tuhaf ve rahatsız ediciydi ki odadaki herkes dona kaldı. Müge Anlı yüzündeki endişeli ifadeyle ekibine döndü ve fısıldadı. Bu ses, bu ses insan sesi değil veya bir insanın asla çıkarmaması gereken bir ses. Ertesi gün olayın gizemini çözmek için daha teknolojik yöntemlere başvuruldu. Köyün altına, yer altındaki boşlukları ve yapıları tespit edebilen özel bir zemin radarı gönderildi. Saatler süren taramanın ardından elde edilen görüntüler köy halkının anlattığı efsaneyi doğruluyordu. Gerçekten de köyün altında eskiden kalma geniş bir tünel sistemi vardı. Görüntülerde tünelin ana hatları ve çöken kısımları net bir şekilde görülüyordu. Ama asıl şok edici ve tüyler ürpertici olan detay bu değildi. Tünelin içinde radar sinyallerinin yakaladığı hareket eden bir gölge vardı. Bu gölge ince ve son derece uzundu. Yaklaşık bir insan boyundan bile daha uzun görünüyordu. Ancak şekli bozuktu. Kolları, bacakları ya da bir başı ayırt edilemiyordu. Doğal olmayan, akıl almaz bir varlık gibiydi. Görüntüyü analiz eden jeofizik uzmanları defalarca incelemelerine rağmen gördükleri şeye bir anlam veremediler. Sonunda tek bir ortak yorumda birleştiler. Bu, her neyse, bir insan değil. Bu tespit soruşturmayı bambaşka bir noktaya taşıdı. Artık sadece kayıp bir muhtar aranmıyordu. Köyün altında ne olduğu bilinmeyen, hareket eden bir varlığın peşine düşülmüştü. Muhtar hala bulunamadı. Yapılan teknik incelemelerde muhtarın telefonunun son sinyalinin tünelin girişine çok yakın bir noktadan geldiği tespit edildi. Cesur bir arama kurtarma ekibi gerekli önlemleri alarak tünelin bilinen girişlerinden birinden içeri girdi. Ancak saatler süren araştırmanın ardından tünelin o bölümünün tamamen boş olduğu anlaşıldı. Muhtara ya da ona ne olduğuna dair hiçbir iz yoktu.
Geriye sadece muhtarın kaybolmadan hemen önce telefonuna kaydettiği anlaşılan kesik kesik ve panik dolu bir ses kaydı kalmıştı. Bu kayıt dinleyen herkesin kanını dondurmaya yetti. Muhtar nefes nefese boğuk bir sesle şunları söylüyordu. Herkes, herkes uzak dursun. Hani bu bu şey e, toprağın altında yaşıyor. Bu muhtardan gelen son haberdi. Yani bugün o varlığın ne olduğu hala bilinmiyor. Bir hayvan mı, jeolojik bir anomali mi, yoksa köylülerin inandığı gibi doğaüstü bir yaratık mı? Bu soruların cevabı yok. Olayın ardından köylülerin büyük bir kısmı can güvenliklerinden endişe ederek evlerini terk etmeye başladı. Bir zamanlar cıvıl cıvıl olan o küçük Anadolu köyü şimdi bir hayalet kasabaya dönmüş durumda. Yetkililer güvenlik gerekçesiyle tünelin bilinen tüm girişlerini betonla mühürledi. Ancak köyde kalmaya cesaret eden az sayıda insan geceleri hala toprağın derinliklerinden gelen o fısıltıların duyulduğunu söylüyor. Sanki mühürlenen tünelin içinde bir şey hala dışarı çıkmak için bir yol arıyor. Gerçek dosyanın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Yeni dosyalarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.